Hepinize merhaba arkadaşlar. GTA'ya benzeyen en iyi oyunları göstereceğim. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci oyunumuz GT of Crime Liberty. GTA Vice City oynamıyorsanız bu oyunu yükleyebilirsiniz. Aynen. Diğer oyunumuza geçelim. New Rockstar Crime Arkadaşım. Bu oyunda GTA 5'e benziyor. Büyük bir haritası ve diğer oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar. Kaçıncı oyun olduğunu bilmiyorum. Üçüncü herhalde bu. Aynen. Üçüncü oyunumuz Vegas Gangstar. Şurada da yazıyor zaten. Güzel oyunlar seçmeye çalıştım. Diğer oyunumuza geçelim. Los Angeles Crimes. Bu oyunda arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz en iyi GTA 5'e benzeyen oyunlar arasında Los Angeles Crimes üstteki gibi diğer oyunumuz. En iyi, en iyi ama bu oyunda güzel bir aksiyonu var. İndirmeden geçmeyin derim. Gangstar New Orleans Open World. Aynen şöyle bir şey zaten bu da. Şimdi diğer oyunumuza geçelim. Evet, kaçıncı oyun olduğunu bilmiyorum. Payback 2 var sırada. Yazıyor burada, diğer oyunumuza geçiyoruz. Hemen okuyayım şuradan. Aynen. Diğer oyunumuza geçelim. Bakmadan geçmeyin derim buna da. Evet arkadaşlar, bu da bir güzel bir oyun. Bunu da oynayın. Oynamadan geçmeyin derim size. Grand Theft Online. Oyun online değil. Adı niyeyse. Kötü yorum yazanlar var. Size aldanmayın arkadaşlar. Şunun gibi güzel yorumlar.
Oyun çok iyi. Onun bir de Grand Theft Online 2 Free Rock GT versiyonu var. Bunda da bir bug var arkadaşlar. İşte diğer oyunumuza geçelim. Big GT bunun adı. Devamına hemen şuradan bakalım. Gerçek hayat oyunu Big GT Life. Gerçek hayat serisi yapacağım mı? Ben de indirdim hatta. İndireceğim. Diğer oyunumuz Trevor 3. Bu oyun erken erişimde. Yeni çıkmış o zaman. Oyun da güzel. Diğer oyunumuza geçelim. Criminal Rusya 3D Gangstar Y. 223 MB yer kaplıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Diğer oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu da arasında en ama en çok sevdiğim oyun bu. Hatta videosunu çekmiştim. İzleyenler varsa Mame Jimmy Videoton oyun çok iyi. 86 MB yer kaplıyor. Hatta yorumlara da bakalım. Kötü yorum yazanlar var. Bunlara aldanmayın tabii ki de. Oyunları kendileri oynuyorlar. Siz yüklemeyin diye. Güzel oyunları. Bunu yapıyorlar. <laughs> Telefonu çalışmadıkları için oluyor arkadaşlar bunlar. Diğer oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sağdaki oyunumuz Grand Theft San Andreas, yani GTA San Andreas. 29 TL, 2 GB altı. Huawei Y5 telefonu Huawei Y5 hiç yüklemeyin dedim. Diğer oyunumuz. Sıradaki oyunumuz Mad Stickman Rope Hero Gangstar Crime. Baldi karakteriyle başlıyorsunuz. Niye böyle bir şey yaptıysa. Diğer oyunumuza geçelim. Gangstar New York. Bu oyunda New York'ta geçiyor herhalde. Diğer oyunumuza geçelim. 184 hafızanız olması lazım. Diğer oyunumuz. Mamia Crime Simulator 103 MB. Bence değer.
10 milyondan fazla indirmesi var. Diğer oyunumuza geçelim. Evet, diğer oyunumuz Mami German Simulator 2, 97 MB kaplıyor. Diğer oyunumuza geçelim. Aynen arkadaşlar, bu da Türk yapım bir oyun. GT Gangstar San Andreas ne demişler? Zux Games bu oyunlardan dolayı sana çok kötü yorum yazanlar da var. Aldanmayın. Oyun belki size de kötü gelebilir. Bilmiyorum. O size bağlı. Yorumlarda küfür etmeyin. Ben ayarım iyi olanı. Diğer oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Go to Stress Streets 2. Gerçek hayat deneyimi yapabilirsiniz bu oyunda da. Güzel bir oyun. Sıradaki oyunumuza geçelim. Go to Stress. Bu da onun birinci hali. Diğer oyunumuza geçelim. Bu oyunu başka yerlerde görmüş olabilirsiniz. Mado Tiki Big GT Online. Oyun online. Arkadaşlarınızla birlikte oynayabilirsiniz. Bu boss'tu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha çok top kaçsa artık böyle videolar gelmesi için 2 like olsun bu sefer. Görüşürüz. Bay bay.